Bismillahirrahmanirrahim. Ey Resul, var mı Kerbela'dan öte seni ağlatan? Ey Resul, var mı başka bir ümmet, peygamberinin evladıyla imtihan olan? Ey Ali, senin kabrine gelmeden kestiler mübarek başını evladının. Ey Ali, kanlı başına baş verdi mübarek başını evladın. Ey yaralı Fatma, hangi derdin daha acı diye sorsalar, bu sorunun cevabı mı olur? Ama ey anamız, her bir acının yarasını duymak isterdim dudaklarından. Küçücük ellerim vardı, Hatice'yi öperken saçlarından. Küçücük ellerim vardı Resulü korurken, Hatice'nin yerini aldığında. Öyle derindi ki yaran, çocuklarını severken duymuştum başlarına gelecekleri. Başka ana var mıdır senin gibi ağlayarak seven yavrularını? Ey anne, hangisi zordu? Sormak bile günahtır belki. Ama her bir yarayı bilmek isterdim dudaklarından. Ey Hasan, çok mu çilenizi çekti kardeşin Zeynep? Çok mu analık yaptı annesinin Resul'e yaptığı gibi? Ey Hasan, o yüzden mi sakladın ciğerlerini Zeynep'ten? Ey Hasan, ne kadar ağladın Hüseyin'in kesik başına? Ey İmam, tarih diyor ki Fırat kırmızı aktı, gökten kıpkırmızı yağmur yağdı günlerce. Her taşın altında kan vardı Kerbela'da. Ey İmam, o kadar diktin ki İslam için ayakta, boynundan öperken Zehra. Ey İmam, o kadar cesurdu ki Kasım, amcası için çarpışırken meydanda. Ey ümmetin İsmail'i, ey nübüvvet ailesinin kurbanı. Deden İbrahim vermişti bu sözü. Bir Resulün sözü yerde kalır mı?
Ey peygamber reyhanı! Allah o sözle imtihan etti ümmeti. Hakla batılın savaşı vardı meydanda. O sözle diriltecekti ümmeti. Ey Zeynep! Bu ailenin bütün sırrı sende saklı. Haykırdığım mesaj ne ki? Gözlerindeki mananın yanında. Gözlerine bakmak isterdim ama öfkeni taşıyacak yürek yok sinemde. Nasıl da ağlıyordu Rükeyye, dudakları kurumuş babasından ayrılırken. Ne değişmişti Zeynep, Kerbela'da Erbain gününde. Derdin ikiye katlanmıştı. Boynun büküktü kayıp mezarları dolanırken. Bir eksik dönmüştün, bir yetim yoktu. Minik bir kız ekmiştin Şam topraklarına. Kerbela toprağına ektiğin onlarca fidana. Verdiğin ilk kurbanındı Rükeyye. Ey Zeynep! Hangi mezara kapandıysan yabancı değildi sana. Kimi kardeşindi, kimi kardeş çocukların, kimi evladındı. Ey Zeynep! Abbas'ının kabrine kapandığında ne dedin? Duymak isterdim dudaklarından. Ey Zeynep, ne dedin? Hasan'ın emaneti Kasım'a, mezarına yapışınca Erbain gününde. Duydum ey Zeynep. Erbain günü her mezara kapanmış, her mezara bir şey anlatmışsın. Ey Şam yolunda bıraktığı kızı ağlayan, ey Kerbela'da canlarını ağlayan, sen peygamber kızısın, dik durdun Zeynep. Ya sana sevgi besleyenlerin başına neler geldi bir bilsen, ya da bilme, senin derdin aleme bile fazla, yetimlerin sığınağı Zeynep. Ey İbrahim, ey Kabe, ey Kudüs, ey ebabil kuşları, beni kabul edin, yanınızda yas tutayım Hüseyin'e. Benim yüreğim dayanamaz Erbain'de Zeynep'le yas tutmaya. Sana can feda ya Zeynep, sana can feda ey musibetlerin anası.
Sana can feda, ey Kerbela ve Hüseyin'i bize miras bırakan. Sana can feda, ey Resul'ün yetimlerine analık yapan. Sana can feda, ey Resul'ün yetimlerine analık yapan.